Fatih Altaylı, 10 Mart 2025, fatihaltayli.com.tr. İzmir'den simgesel bir ilk kurşun. Ekrem İmamoğlu adaylığı parti üyeleri tarafından henüz onaylanmamış olsa da artık CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı. Kampanyasını da başlatmış görünüyor. İzmir'den başlaması sanki Hasan Tahsin'e bir atıf. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşununa bir gönderme. Yakın coğrafyamızda olan bitene baktığımız zaman bu başlangıcın anlamı da artıyor. İmamoğlu'nun kampanyası CHP üzerindeki ölü toprağını da atacak gibi görünmeye başladı. Çünkü başından beri tüm siyasi hesaplar CHP'nin iki aday adayından İmamoğlu'nun kampanya boyunca oyunu artıracağını, Mansur Yavaş'ınsa kampanya boyunca oyunu azaltacağını öngörüyordu. İmamoğlu bu yüzden erken başlayarak yol alacağını düşünüyor olmalı. İmamoğlu'nun rakibinin kim olacağı ise meçhul. Erken seçim olabilirse Erdoğan olacak. Erken seçim yoksa Erdoğan da yok. Varsayımların tamamı erken seçim olacağı üzerine. En azından AKP öyle düşünüyor, en uygun zaman olarak gördüğü Kasım 2027'yi istiyor. İmamoğlu'nun uzun sürecek kampanyasına Erdoğan'ın nasıl bir karşılık vereceğini bilmiyoruz ama İmamoğlu'nun 23 yıldır ülkeyi yöneten Erdoğan'ın sinir uçlarına dokunacağı kesin. Bunu ilk mitinginde gösterdi. 23 yıllık iktidarın İmamoğlu'na karşı söyleyeceği fazla bir şey yok. Bana göre geleceğini iki unsura bağlamış durumda. İlki, bir zamanlar hain dediği Mehmet Şimşek'in ekonomi politikalarındaki başarısı. Diğeri ise Batı basınında kendisine yönelik övgüler. Ekonomiyi kabul edilebilir ölçüde toparlayıp bir de dünyanın krizli döneminde güçlü ve etkili dünya lideri imajını Batı desteğiyle pekiştirirse, bakın ortam kötü, kurtlar sofrasında benim gibi tecrübeli birine ihtiyacınız var diyerek siyasi hayatını sürdürmek isteyebilir. Bunu da içeride güvenilirliğini yitirmiş, kimsenin iplemediği bir basınla ya da elinde çomak her şeye ahkam kesen dandik televizyon yorumcularıyla yapamayacağının ve inandırıcı olmayacağının farkında. Bunu da yabancı basın üzerinden yapmak isteyecek. Peki yabancı basına güvenilir mi? Bence hiç ama hiç güvenilmez. Düşünsenize düne kadar Zelenski'yi yere göğe koyamıyorlardı. Bugünkü haline bak. Siyasette önemli olan borazancı başı olabilmek. El nefesiyle borazan çalınamayacağını artık herkes biliyor. Peki Erdoğan'ın tek çaresi bu mu? Elbette değil. İmamoğlu'na onca dava, onca soruşturma boşuna açılmıyor. Hafta sonunda YÖK Başkanı'yla İstanbul Üniversitesi Rektörü ve Rektör Yardımcısı boşuna görüşmüyor. Ve aynı kaynağın verdiği bilgiye göre YÖK Başkanı bu görüşmeden sonra külliyeye boşuna gitmiyor. Son çare rakibin en önemli oyuncusunu sakatlamak ya da ceza vermek. Ne de olsa federasyon da, Federasyon Disiplin Kurulu da ellerinde. Ne zaman insan oluruz? Devlet terörünü kim yaparsa karşısında durabildiğimiz zaman. Fatih Altaylı.